Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size bir efsane bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tek renk kırmızı yapıyoruz arkadaşlar. Yanımızda da bir takipçimiz var. Ona hemen hoş geldin yazalım. Hoş geldin yazalım. Hoş geldin. Buradan birazcık kola içelim. Bakın merhaba diyor da. Bakayım ben de diyeyim, yapayım ona. Evet, merhaba yaptım. Şimdi şunu çiçek uzatalım. Size çiçek uzatıyoruz arkadaşlar. Kırmızı yapabiliyorum sadece zaten. Çünkü tek renk kırmızı yaparız. Baltamız var. Kanalın adı ne diyor? Hemen yazayım. Melisa'nın Renkli Dünyası yazdım. Melisa'nın Renkli Dünyası yazdım. Abone olsun o da. Zaten bir takipçiymiş ama annesinin telefonundan abone olmuş. Tabletten olmuş. Evet arkadaşlar, şuradan hemen anlatalım. Şöyle götürüyorum şöyle. Abone ol, like at yapıyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz ki burada mı geçeceksiniz? Şu adam da ikide bir de gelip duruyor ya. Bye diyelim. Biz oyunumuza devam edelim. Ok diyelim, geçelim. Bir de ilk yere gidip orada bir şeyler yapalım. Arkadaşlar bu arada daha fazla tek renk videolarının gelmelerini istiyorsanız veya hikayelerin gelmelerini istiyorsanız kanalıma abone olun. Sadece bir abone olmak, başka bir şey istemiyorum. Bir de like butonunun çökmesini istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bak gene binecek şu adam. Çık git ya, benim peşimde dolaşıyor bu adam. Ya git ya. Sapık mıdır nedir? Sapık bu adam ya arkadaşlar. Ne yapıyor? Ne yazdı? Bir arkadaşımız da var. Bakalım ne yapıyormuş. Kesin gelecek yine bana bir şey yazacak. Biliyorum çünkü nasıl olacağını.
Ne yapalım biz? Tam bir kırmızı yapayım mı saçım ya ben? Neyse tam bir kırmızı yapayım. Arkadaşımız da benim kanalıma abone olmak için gitti. Tam bir kırmızı yaparım şimdi saçımı arkadaşlar. Açık kırmızı mı yapsaydım ya? Yok, bu da güzel. Merhaba atmadım. Aa bak takipçim. Evet, takipçimi dinleyin arkadaşlar. Abone ol, like at yazmış. Sağ ol. Yani ben ama senin gibi biriyle takılmak istemiyorum şu an. Ben gidiyorum. Gelme peşimden. Gelme peşimden. Gelme peşimden. Yeter artık. Yeter artık. Gelme peşimden. Gelme peşimden. Ya arkadaşlar beni takip edip duruyorlar ya. Aa, takipçi misin? Takipçi misin? Takipçi misin? Takipçi misin dedim. Takipçi misin? Takipçim misin? Takipçi misin? Takipçi misin deyip duruyorum. Bekliyoruz adını. 2 saat böyle beklersin hala yok. 3 yıl beklersin hala yok. Konuşmuyor kız, ben gidiyorum. Aa, arkadaşımız geldi. O arkadaşımız geldi. Bu takipçimizmiş ama kanalın adını bilmiyor. Bilmiyormuş ama. Melisa. Renkli Dünyası. Bir dakika, şuna sen olma. Efendim, efendim diyorum. Ok, iyi yazdım arkadaşlar. Evet, herkes şimdi benim kanalıma abone oluyor arkadaşlar. Kocaman bir aileyiz. Kocaman bir aile. Kocaman kocaman bir aileyiz diyorum. Kocaman bir aileyiz gerçekten.
Evet. Yazayım onlara. Hadi beni 10, bir dakika, 10 10 bin 10 bin yapın. Beni 10 bin yapın dedim. Beni 10 bin yapın. Arkadaşlar, bu arkadaş da bana dedi ki sesin çok tatlı. Senin de çok tatlıdır. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çıkmadı. Üzgünüm. Abla dedi. Efendim. Efendim. Ayrı. Hemen yazdım. Diyor. Ama maalesef ben bilmiyorum. Maalesef bilmiyorum. Maalesef ben vermesini vermiyorum. Bu kim ya? Buyurun diyeyim. Buyurun. Buyurun. Ya benim pardon ama Robux'um. Attım sana Eymen'cim. Attım Eymen arkadaş. Eymen kabul etmedi. Eymen kabul etmedin.
Eymen diyecektim. Pardon. Eymen. Eymen. Ay. Ne yaptım? Kabul etmedin Eymen. Kabul etmedin Eymen. Kabul etmedi Eymen. Siz de görüyorsunuz, bakın. Etmedi. Bir dakika. Eymen, sen bana bir daha at diyorum. Evet arkadaşlar, benim burada videom bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Video bitti. Video bitti. Abone ol, like at. Abone ol, like at. Evet arkadaşlar, buradaki arkadaşlarımızı dinleyin. Abone olun ve like atın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.